Harita Pratik İlkokul ve Ortaokul setleri içerisinde bulunan Milli Mücadele ve Türkiye Cumhuriyeti'nin kuruluşu temalı haritamıza bakıyoruz. Olayları krono-, kronolojik olarak, e, sıralıyoruz. Bir numarada Çanakkale Zaferi bin dokuz yüz on beş. İki numarada Mustafa Kemal'in Samsun'a çıkışı. Üç numarada Amasya Genelgesi, dörtte Erzurum, beşte Sivas Kongresi bulunuyor. Altıda Büyük Millet Meclisi'nin açılışı, yedi numarada Sakarya Meydan Muharebesi, sekiz numarada Büyük Taarruz'un başlaması, dokuz numarada da Başkomutanlık Meydan Muharebesi var. otuz Ağustos bin dokuz yüz yirmi iki. on numarada İzmir'in Kurtuluşu, on bir numarada Mudanya Ateşkes Anlaşması, on iki numarada geldikleri gibi giderler, e, dediğimiz İngilizlerin İstanbul'u terk edişi ve on üç numarada Cumhuriyet'in kuruluşu, on dört numarada ise Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün hayata veda etmesi bulunuyor.